Merhaba Zafer abi.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba Cem.
Merhaba Dilek.
Merhaba sevgili Legendarium Türkiye izleyicilerimiz. Orta Dünya Felsefesi serimiz devam ediyor. Bugün cennetteyiz. Bugün Valinor'u konuşacağız. Valinor üzerinden mükemmellik ve yitirilmiş cennet özlemi üzerine konuşacağız.
Hı.
Buyurun Zafer abi.
Valinor hemen herkesin bildiği gibi aslında Valalar tarafından yapılmış ve Valalara tahsis edilmiş bir bölge, coğrafi bir yer. Batı kısmında yer alıyor Tolkien'in dünyasında.
Hı hı.
Batı derken çok rahat bir şekilde diyebiliyoruz. Çünkü Valinor'un inşa edildiği dönemde dünya düz olduğu için doğu batı demek çok anlamlı oluyor. Yani küresel dünya olduktan sonra nereye göre <laughs> batı, nereye göre doğu, o biraz garip kalıyor. Ama yani ilk yaratıldığında zaten dünya düz olduğundan Tolkien'in dünyasında batı tarafında kalan yer Valinor. Orada Valalar yaşıyor. Orayı emek emek tırnaklarıyla yeniden oluşturuyorlar. Çünkü Morgoth'un Kuleler Savaşı'nda Almaren Adası kulelerin yıkılmasıyla battığı için daha batıya giderek orada aralarında Ulu Deniz'in bulunduğu bir kara parçasında Morgoth'tan olabildiğince uzakta bir yerde kendi ülkelerini inşa ediyorlar. Orada çok önemli olan durumlardan bir tanesi ölümsüz bir yer orası. Orada ölümsüzlük var. Tabii ölümsüzlük var derken oraya giden ölümlüleri ölümsüz yapmıyor ama ölümsüzlerin yaşadığı ada. Çünkü Valalar, Mayalar ve Elfler ölümsüz zaten. Gerçi elfler hani dış kapının mandalı gibi eklemlenen bir şey ama <laughs> sonuçta orada yaşama hakkı tanınıyor elinde sonunda. Oysa insanlar için yasak bir bölge. Oraya insanlar gidemiyor. Bir başka tür gidemiyor. İdealleştirilmiş bir toplum var orada. Ta Feanor'un isyanına, akraba katliamına kadar aslında tam bir cennet hikayesi gibi. Orada her şey çok güzel. Yani ışığı çok güzel, suyu çok güzel, coğrafyası çok güzel, madeni çok güzel. Her şeyde bir güzellik, saflık hikayesi orası. İdealleştirilmiş de bir toplum var. Çünkü Valalar kendi aralarında kavga etmiyorlar. Kan dökmüyorlar. Barış içinde yaşıyorlar. Huzur içinde yaşıyorlar. Her şey böyle estetik bir güzellik oluşması için, her şey varoluşsal bir estetiğe sahip olması için yaşanan bir bölge. Ve iki ağacın var olduğu, ilk kez orada iki ağaç Yavanna tarafından yaratılıyor ki tanrısal bir ışık yayan iki ağaç onlar. O ağaçların ışığının da ayrı bir güzelliği, ayrı bir estetiği var. Bir cennet olarak görürsek Valinor'u, ki aslında çok doğru bir tanımlama değil ama hissettiren bir tanımlama cennet durumu. Çünkü elflerin de sonuçta ölüleri Mandos salonlarında oraya gidiyor. Oradan reenkarne oluyorlar falan ve reenkarne olduklarında Orta Dünya'ya dönmüyorlar normal şartlarda. Valinor'da yaşıyorlar bir ödül olarak arındıkları için. İki kere çok önemli bir kırılma, kirlenme noktası yaşıyor. Bunun ilki Morgoth'un ve Ungoliant'ın ağaçları yok etmesi. Orada çok kan dökülme durumu var. Bir ölüm durumu var ve yok etme, kirletme durumu var. Morgoth kendi pisliğini, Ungoliant da kendi karanlığını Valinor'a bulaştırmış oluyor. Ama orada gene de tanrısal bir mesele söz konusu. Elfler geldikten sonra ise şöyle bir problem çıkıyor. Çok uzun binlerce yıl süren, çok barış içinde, huzur içinde bir hayattan sonra gene Morgoth'un belli kışkırtmalarıyla, belli sorunlar yaratmasıyla, belli fitneler yerleştirmesiyle işte Noldor'un isyanı, Orta Dünya'ya geçmek isteyen bir ırk ve Morgoth'un Feanor'un babasını öldürmesiyle, kan dökmesiyle, Feanor'un korkunç bir intikam hırsıyla kendi akrabalarını gemileri alabilmek adına katletmesiyle ora ikinci kez kirlenmiş oluyor ve bunun cezasında kirletenlere veriliyor ve sürgün ediliyor ve yasaklanıyor geri dönmeleri de çok uzun yıllar boyunca, binlerce yıl boyunca artık isteseler de Valinor onlara da yasaklanmış oluyor. Yalnız şöyle bir durum var. Valinor'a giden elfleri biliyoruz. Onlar Vanyar, Noldor, Teleri elfleri. Ama birçok elf soyu da Valinor'a gitmeyi istemiyorlar. Orta Dünya'da kalıyorlar. Onlar Valinor'u görmüyorlar. Onlar Valinor'un o tanrısal ışığına sahip değiller falan. Orta Dünya'da yaşayan elfler kültürel olarak da daha düşükler. Yaşam kaliteleri falan da daha düşük Valinor'da yaşamına göre.
Legolas'ın kabile.
Legolas'ın, Thranduil'in, Thingol'in elfleri, Sindar elfleri büyük bir çoğunlukla Sindar elflerinin yurdu oluyor şey. Yalnız buna rağmen mesela Ulmo'nun okyanuslardaki Ainulindale'nin esintilerini bırakması, Ainulindale'den bir parça olması, Ulmo'nun söyledikleri ve onu suların sesine karıştırmasıyla deniz ve martı gören elfler iflah olmuyor. İçlerine korkunç bir özlem düşüyor ve batı hayaline yapışıyorlar. Legolas'ta bunu görüyoruz zaten en başta. Ama zaten bütün elflerde denizi gördükten sonra batıya bir gitme arzusu, Valinor'a ulaşma arzusu oluyor. Galadriel affedildikten sonra uzunca bir süre gitmiyor Yüzük Savaşları bitene kadar ama Galadriel'in de özlem çekmediğini, oraya gitmek istemediğini söyleyemeyiz. Ama Galadriel hem bu dünyadaki görevini tamamlamadığını hem de çok gururlu, biraz da kibire yakın bir gurura sahip olduğu için hani siz zamanında bize yasak koydunuz, biz gelmek istesek bile gelemiyorduk. Şimdi siz yasağı kaldırsanız bile biz gelmek istesek bile kendimiz gelmiyoruz diye bir tavır koyduğundan böyle bir durum oluşuyor.
Helal. Atar atar gidere gider.
Evet. Erdem ve sorumluluk var ve bu orada hak edenlerin yaşadığı bir coğrafya. Mesela işte Orta Dünya'da herkes yaşayabiliyor. İsteyen herkes Orta Dünya'da hani orada doğmuş falan yaşama hakkına falan sahip. Ama iş Valinor'a geldiği zaman orada işte Vala, Maya hak ediyor ve davet edilmiş elfler hak ediyor. Sadece hak ediyorsan Valinor'a gidebiliyorsun. Hmm. Yani bir şekilde aslında sınanmış, denenmiş ve bu durumu hak etmişlerin ulaşabileceği bir toprak. Ha bunun istisnaları var. Onlar da hak ettikleri düşünüldüğü için özel izinle gidiyorlar. Bilbo gidiyor, Frodo gidiyor, daha sonra Sam gidiyor, Gimli gidiyor.
Hani diğer ırklardan davet üzerine gidenler de sadece bunlar. Başka hiç kimse Valinor'u hak etmiyor ve o yüzden de gidemiyorlar. Hatta Saruman falan bile ruhu Valinor'a dönemiyor. Çünkü artık o kötülüğü seçtiği için Valinor'a girmesi men edilmiş durumda. Gerçi Gandalf hariç hiçbir Istari'nin Valinor'a döndüğü söylenmiyor. Hiçbiri dönemiyor muhtemelen görevlerini tamamlamadıkları için. Burada şey var tabii, yitirilmiş cennet meselesi de var. Cennet üzerinden düşürsek. Neden yitirilmiş cennet? Çünkü yitirilmiş cennet aslında bir Hristiyan teolojisi üzerine yazılmış bir menkıbe falan. Hatta John Milton'ın da Lost Paradise diye bir şiiri vardı.
Şiir, evet.
Tabii şiir derken uzunca bir şiir. Tam metni beş yüz yirmi sayfaya yakındır.
<laughs>
Kısaltılmış metin iki yüz yirmi iki yüz otuz sayfa falandır. Birçok yayın evinden çıkmış bir şey ve çok hani kafiye uyumu falan olmadan yazılmış bir şiirdir. Değişik bir şiir, bilinç akışı gibi yazılmış ve orada işte insanın düşüşü ki Tolkien'de de düşüşü ne diyoruz?
Bilinç akışı gibi.
Düşüş temel hikayedir Tolkien'de. Zamanla her şey ilk olduğu halinden daha kötü duruma gelir ve cennetten kovuluş teması anlatılır orada da. Valinor'dan Noldor'un kovuluşu, sürgün edilişi, geri kabul edilmeyişi, diğer ırklara kapatılması falan da bu yitik cennet hikayesini buradan John Milton'ın hikayesini çok çağrıştırıyor. E Tolkien'in de çok iyi bir Katolik Hristiyan olduğunu biliyoruz. Zaten İngiliz edebiyatının çok önemli eserlerinden biri olduğu için Milton'dan falan çok derinlemesine bir bilgi sahibi olduğunu öngörebiliyoruz zaten Tolkien'in de. Bu cennet motifinin durumu Orta Çağ ve Hristiyan mitolojisinde çok paralel Valinor'un hikayesi düşündüğümüz zaman bizim İslami anlayıştaki cennete çok yakın değil ama cennete İslam dininde de Yahudilikte de hak edenler gidebiliyor. Burada bir hak etme durumu var. Önüne gelen herkes cennete giremiyor. İlk başta bu cennete girmeyi hak etmen gerekiyor. Felsefi karşılaştırmalar falan olarak düşündüğümüz zaman da Platon'un idealar dünyası gibi.
Hı.
Çünkü orada hakikat var. Yani Valinor dediğin yer hakikat.
Hı.
Orta dünya Valinor'daki durumların bir yansıması. Tıpkı Platon'un mağara hikayesinde olduğu gibi orada da bir idealar dünyası var. Valinor'la çok benzeşiyor bu idealar dünyası falan. Duyularla algıladığımız fiziksel dünya sürekli değişim içinde ama gerçek idealar dünyasında bir değişim yok. Çünkü onlar zaten olabilecek en mükemmel yapıda var Platon'a göre. Valinor'da olan her şey de en mükemmel yapıda zaten. İşte Valinor'daki mesela Tirion idea, gerçek, somut bir kent. Gondolin onun ancak bir yansıması gibi.
Hı hı.
Yani bu dünya kandırılmış, eksik bırakılmış, kötü durumda aslında ideal dünyaya göre. O yüzden Platon'un hikayesi çok fazla uyuyor. Platon'a göre işte algıladığımız fiziksel dünya süreklilik içinde ve gerçeklik bakımından eksik. Tıpkı cennetin mükemmel bir yer olup cennetten sürgün edilen Adem, Havva ve çocuklarının daha eksikli bir dünyaya geçmesi gibi. Aynı Dizgeyi görüyoruz. İdealar dünyası, formlar dünyası değişmeyen mükemmel bir yapıya sahip. Bu da Valinor'u işaret ediyor. Her nesne, kavram veya erdemin mükemmel biçimi Valinor'da yaratılıyor. Ancak bu yaratımın gölgesi, iyi ya da kötü bir taklidi, bir yansıması orta dünyada var olabiliyor. İdealar dünyasında Platon'daki özellikleri şu: bir kere değişmez. Çünkü mükemmel kalıba erişmiştir. Orada herhangi bir değişme, dönüşüm görülmesine gerek yoktur. Çünkü orası olabilecek en iyi yerdir. Mükemmellik eksiksizdir zaten Valinor. Tamamen olabilecek en iyi şekilde yaratılmıştır. Hiçbir kusuru yoktur. Erişilmezlik işte sadece belli ırklara aittir. Belli türlere aittir. Oraya bir başkası duyularla doğrudan algılayamaz. Orayı bilemez. Orayı doğru bir şekilde hayal bile edemez insan. Ancak orada yaşamaya hak edilmişler tarafından algılanabilir. Başka bir şekilde algılanamaz bir dünya. Ve model olma açısından önemli. Fiziksel dünyadaki nesneler ve kavramlar ideaların gölgeleridir Platon'a göre. İdealar dünyası ve Valinor arasındaki paralellikler gene aynı: mükemmellik, erişilmezlik ve model olma. Soyut idealin somutlanması diye hani arada bir felsefi bir lafta etmiş olalım. Hani çok felsefe gidiyoruz.
<laughs>
Soyut idealin somut yansımaları. Burada şeye de rastlıyoruz. Gene Hristiyanlığın en önemli teologlarından, Hristiyanlığı dünya çapında yayan kişilerden biri olarak düşünülen Augustinus'un cennet kavramı da Valinor'daki anlatıya bayağı paralellik gösteriyor, uyum gösteriyor.
Gerçekten ama bu Augustinus abi inanılmaz bir herif ya.
Çok Thomas'la Augustinus çok önemli yani Hristiyanlık açısından.
Evet evet.
Daha doğrusu şöyle de bir durum var şimdi, Hristiyanlık açısından diyoruz da işte Roma'nın yıkılması, Roma nüfusunun Hristiyanlaşması, Avrupa'nın Hristiyanlaşması falan aslında aydınlanma çağı içinde çok değerli bir hale geliyor.
Doğru.
Çünkü onların uzantısı olarak aydınlanma oluşmaya başlıyor. Yani hakikaten böyle insanlık tarihini çok acayip bir yere getirmiş düşünür bunlar Augustinus ve Aziz Thomas.
Akinalı Thomas.
Akinalı Thomas. Augustinus'a göre insan ruhu Tanrı'ya doğru yönelmek ister. Bir özlem duyar. Tanrı'ya yakınlaşmak ister. Onu da bu dünyada gerçekleştiremez. Yaşadığımız, doğduğumuz dünyada bunu gerçekleştiremeyiz. Bu dünya geçici ve kusurludur çünkü. Burada şey var. Sık sık Reels videolarında falan karşıma çıkıyor benim. Belki de hani hakikaten konuştuklarımızdan falan önerdiği için herkes görmüş olabilir. Baker Hoca'nın şeyi var. Bir anlatısı var. Şey diyor işte, dünya kusurlu olarak yaratılmamıştır. Adem de bu dünyaya günah işlemek için gelmez. Ama Adem için yaratılan dünya içinde günah işleyebileceği bir dünyadır.
<laughs>
Tabii ben bunu olabildiğince sade bir şekilde anlatmaya çalıştım. Ulus Baker çok daha doğru, çok daha tatmin edici ama anlaşılması çok daha zor bir şekilde anlatabiliyor bunu.
Evet abi de çok.
Ama yani çok büyük felsefecidir Ulus Baker. Yani hakikaten evrensel manada saygın insanlardan biri, en azından benim için. Dünya kusurlu ve geçici olduğundan insan ruhu bu dünyada tam olarak huzuru bulamaz. O yüzden bu dünyada bir huzur arayışı vardır. Çünkü bu dünya kusurludur. Kusurlu bir dünyada yaşayan canlı da kendisi kusurlu kalır. Çünkü dünyanın kendisi de kusurludur ama insan olarak şeyi hisseder. Kusursuz bir yer olabileceğini, tanrısal bir yer olabileceğini ve oraya ulaşarak tamamlanmışlık hissine sahip olabileceğini düşünür insanoğlu. Ve o yüzden de cenneti kaybetmiştir, bir düşüş yaşamıştır. Cennetten dünyaya düşmüştür ve bu düşüşün cennetin hayali, ideali aklında, genetik hafızasının bir yerlerinde kaldığı için aslında kendi yaşadığı dünyada böyle bir huzur içinde yaşaması mümkün değildir. Valinor ve Augustinus'un cennet özlemi arasında da paralellikler var. Çünkü şeyi biliyoruz, daha önce de çok kez söyledik. Elflerin falan bir yerde dayanılmaz bir şekilde cennet özlemi, Valinor özlemi var. Yani özlem duyuyorlar buna. Oraya gitmek istiyorlar. Hiç orada bulunmamış elfler bile suların sesini duyduklarında, martıların çığlıklarını duyduklarında o özledikleri, var olmak istedikleri mükemmel dünyaya, ideal dünyaya gitme hissine sahip oluyorlar. Hepsi gidemiyor tabii sonuna kadar ama bu özlem onların hayatlarında belirleyici bir şeye tekabül ediyor ve elflerin çok dingin olmasının, çok uzun süreli yaşamlarının, yaşanmışlıklarının biriktirilmesinin haricinde işlerinde bu özlem duygusuyla da böyle bir naiflikleri, bir kırılganlıkları eskimeye yarayan, yıpratılmaya yarayan bir şeye dönüştüğü özleme hissi var. Bu önemli. Ulaşılmazlık insanları yiyip bitiriyor aslında. Bir, ölümlüler bu dünyada yaşıyorlar. Elfler gibi sonsuz bir hayata sahip değiller. İki, bu dünya kusurlu, insanlar daha da kusurlu ve insanlar elfleriyle ilişki kurup bildikleri için, iyi kötü bir Valinor tasavvuru duydukları için ve elflerin bir gün oraya gidebileceklerini, böyle bir haklarını bildikleri için işte insan soyu Nümenor dediğimiz kıtada çok kısa süre değil tabii, çok uzun bir zaman içinde yozlaşarak Valinor'u istila etme düşüncesine kadar varıyor. Bu sadece şey meselesi değil, ölümsüzlük isteğiyle alakalı değil. Bu aynı zamanda kayıp cenneti bulma hikayesi. Kayıp cennete ulaşmak istiyorlar. Cennette yaşamak, mükemmel dünyada yaşamak istiyorlar.
Aynen. Bir orada olduklarını bildikleri cennete girmek istiyorlar. Orayı zapt etmek istiyorlar.
Evet, evet. Yani. Ya somut olarak bir yerde cennet var diyorlar.
<laughs>
Batı kavramı Tolkien'de her zaman önemli çünkü Nümenor da dünyanın batısında. Yani Valinor en batıda, orta batıda Nümenor var, orta dünya doğuda sonuçta. Mesela insan ırkının da en uzun yaşama süresine sahip, en bilge, en yakışıklı, en güzel, en büyük kaliteli soyu Nümenor'da. Gene cennet adasına yakın, orta dünyada cennet adası arasında olan yerde ve insanlar için batı bir yerde Valinor ama bir yerde de Nümenor. Buradaki Nümenor özlemini de nereden biliyoruz? Kitabı okuyanlar bilir. Faramir'in batıya doğru bakıp hani oralarda bir medeniyet var, batıda bir şey var Oradaki yaşamı hiç yaşamadığı halde hissetmesi ve onu özlemesiyle alakalı bir durum. O da insanların cenneti denilebilecek Nümenor'u özlüyor. Nümenorlular da zaten Nümenor'da oldukları için tanrısal <laughs> cenneti özleyip orayı işgal etmeye çalışıyorlar. Öyle bir durum var. Felsefi derinlik açısından bakıldığında Augustinus'un yaklaşımına baktığımızda özlem ve eksikliğin farkındalığından dolayı bir acı var burada, bir kusur var. Tolkien'de de Valinor özellikle insan ve sürgün oldukları sırada Noldor için sadece özlem duyabilecekleri ve asla ulaşamayacakları bir yer. O bakımdan da böyle bir üst üste binmişlik var. Hem edebi hem de metafizik bir motivasyon yaratıyor bu durum aslında yazan kişi için. Tolkien çok iyi bir yere kadar teolog bile sayılabilir. Yani o kadar ilgili dinle, o kadar ilgili Katoliklikle. Dünyadaki güzellik ve erdem Valinor idealinin sadece bir yansıması. Ne kadar harika şeye sahip olursan ol, ne kadar mükemmel bir hayatın olursa olsun cennetteki hayatla karşılaştırılabilecek bir hayat olmadığını hissediyorsun, farkındasın ve biliyorsun. Bu da aslında bence en güzeli dediğimiz neyse o, onu yaşayanların mutsuzluklarının temel sebeplerinden biri. Çünkü bu dünya her şeye sahip olmama rağmen eksik ve tadımı kaçıran bir şey var. Bu gene Augustinus'un kayıp cennet hikayesine, da hikayesi demeyelim de kayıp cennet düşüncesine denk gelen değerli bir düşünce. Özlemin temaları var tabii. Yani bu özlemeyi nasıl daha derinleştirir? Tabii bu özlemenin en büyük acısını çeken, en fazla rahatsızlığını duyan kişi Círdan. Çünkü o aslında seçilmişlerden ve batıya gitmeyi hak etmişlerden, Valinor'a gitmeyi hak etmişlerden. Ama o görevli olduğu için en son giden elf olarak bütün Orta Çağ tarihi boyunca denizin kıyısında martı sesleriyle, suların sesiyle o özlemi kabartacak, o özlemi daha da fazla hissetmesine rağmen görev bilinciyle on binlerce yıl Orta Dünya'nın en batısında kalıp Valinor'a gitmiyor. Bu özlemenin en önemli temsilcisi Círdan.
Tekkede çilesini çekti hakikaten.
Ha, hani te, neydi? Tekkeyi bekleyen çorbasını içti sonunda gitti ama tabii şey de derler yani ayrılığı süresi vuslatın güzelliğini arttırır da derler hani. Belki de en fazla tadını o çıkartmıştır.
<laughs>
Belli mi olur? Peki da.
Belki Manwë şey demiştir, bana doğru bir değnek getir demiştir abi. <laughs>
<laughs> Tapduk Emre. <laughs> Elfler için de Valinor'a gitmenin şöyle bir artı, böyle maddi bir, daha doğrusu yarı maddi yarı manevi çıkarı da var. Çünkü elfler Orta Dünya'da kaldıklarında bu Orta Dünya'nın Morgoth tarafından kirletilmiş olması hasebiyle zamanla işte silikleşiyorlar. Özlemleri de artıyor, acıları da artıyor, silikleşmeye de başlıyorlar. Valinor'a gittiğinde yani şarja takmak gibi bir durum.
Valinor'a gittiğinde artık bu özlemden de kurtuluyorlar. Orta dünyanın kirli havasından da kurtuluyorlar. Coğrafyasından da kurtuluyorlar ve orada gerçek halleri, en güçlü, en ideal, en genç belki hallerine dönüşüyorlar. Yani elflerin Valinor'a gitmesi sadece manevi bir huşuyla değil, aynı zamanda ruhlarının ve bedenlerinin tedavi olmasıyla da ilgili. O bakımdan çok önemli onlar için. İnsanlar için batıya ulaşmak genellikle mümkün değil. İstisna diyebileceğimiz Sam'le şey var işte. Hani onlar da insan soyunun, Hobbitler de bir insan soyu uzantısı olduğu için. Bu dünyadaki sınırlılık ve kayıp duygusunu da pekiştiriyor. Hep bir özenme durumu, bir eksik hissetme durumu var. Oysa onun telafisini Tolkien yapıyor. Onların ruhunu orta dünyaya bağlı kılmıyor. Onların ruhları özgür. İstedikleri her yere gidebiliyorlar. Estetik ve etik ideal olarak baktığımızda Valinor'daki uyum ve güzellik dünya üzerindeki eksikliklerin daha fazla farkına varılmasına sebep oluyor. Yani Valinor'dan Orta Dünya'ya göç etmiş, Orta Dünya'dan Valinor'a göç etmiş elfler şunu biliyorlar. Valinor o kadar mükemmel bir yer ki Orta Dünya'da ne olursa olsun biz oranın mükemmelliğini, güzelliğini, estetik aşkınlığını burada yaratamayız. O bakımdan hem oraya göç edenler hem oradan tekrar Orta Dünya'ya göç edenler bu farkı birebir görebildikleri için yani orada kalan Vanyarlar falan çok mutlu, mükemmel bir dünyaya geldik diye. Ama Noldor kendi isteğiyle savaşarak gitmiş olmalarına rağmen Orta Dünya'da mutsuzlar aslında. Çünkü eksikli bir dünyaya geldiklerini biliyorlar. Bu bir ütopya aynı zamanda. Şöyle ki bir ütopya. Aslında yani ütopya dediğimiz şey ne biz insanlar için? Bu dünyada hani bize hoş gelmeyen, kötü olan, pek de işimize gelmeyen ya da hakikaten varoluşumuzu kötü bir şekilde etkileyen şeylerin olmadığı bir yaşam alanı. O yüzden ütopya olarak da görünebilir. Bu mesela Antik Yunan'da Platon'un filozof kralının devleti gibi. Yani Valinor bir şekilde filozof kralın ideal dünyası gibi. Çünkü o eksiklik hissi ortadan kalkıyor. Orta Çağ'da dini ve cennet kavramlarını karşılıyor ki bu bütün semavi dinlerde aslında buna denk geliyor. Diğer dinlerde de, kitabı olmayan dinlerde de öte dünya kavramı, oranın nasıl bir yer olduğuna dair şeyler var ama hani biz kitabi dinler üstünden söyleyelim bunu. Tolkien de kitabi dinlerden birine inandığı için. Bir de modern ulus devletlerde ne var? İdeal toplum, adalet, refah ve eşitliğin olduğu bir dünya hayali. Utopya bunu karşılıyor. Aslında bu idealler Valinor'da da gerçekleşiyor. Kimsenin kimseyi ezmediği bir yer. Şimdi şey der arkadaşlar. Olur mu? Vala var, orada elfler var. Onlar aynı sınıftan mı? Hani nasıl birbirlerini ezmiyorlar falan. Şu şekilde birbirlerini ezmiyorlar. Aslında istedikleri an Silmarilleri Feanor'un elinden almayı isteseler alırlar. Ama Feanor'dan müsaade istiyorlar. Hem de ağaçların yeniden canlandırılması için. Feanor buna izin vermeyince, izin vermediği için Feanor'dan Silmarilleri almayı Akıllarına bile getirmiyorlar. Çünkü orada eşitlik dediğimiz şey yok ama denklik var. Oradaki malın sahibi Tanrı'ya bile istedi mi malını vermiyor. O yüzden hani bir yakınlık var. Tabii ki Valalar daha kudretli, Mayalar daha kudretli elflerden. Ama orada bir haksızlık durumu söz konusu değil. Tamamen adil bir dünya orası. Valinor ve toplumsal ütopya üstünden düşünürsek Tolkien'in fiziksel ve manevi bir ütopya olarak tasviri orayı, Valinor'u gösteriyor. Adalet, güzellik ve uyum içinde bir düzen. Ama bir kere Morgoth ve Ungoliant tarafından, bir kere de elflerin kendi aralarındaki savaş tarafından bu düzen iki kere sekteye uğruyor. İkisinin de bütün orta dünyayı etkileyen sonuçlar oluyor.
Sonuçları var.
Çok önemli sonuçlar oluyor. Yani bu çok istisna olabilecek bir şey. Yani Adem'in elmayı Havva'yla beraber yemesi hikayesindeki bir kere yaparsın.
<laughs> Onu bir kere yaparsın işte.
Seni cennetten atarlar.
<laughs>
Cennet meselesi bana hep yani eğer gerçekten cennetle cehennem varsa insanı birazcık hem oyalayan hem de ümitlendiren, öte dünyaya inandırarak doğru yaşamayı güdüleyenmiş, kavrammış gibi geliyor. O yüzden bazı zamanlarda şey yapıyorum, böyle biraz çekimser yaklaşıyorum cennet cehennem meselesine.
Bu cennet cehennem meselesine dinlerin ötesinde, yani ötesinde demeyeyim de dinleri bir kenara koyarak bakarsak, yani o inançsal durumlar üstüne bir şey diyemem ben.
Hı hı.
Yani isteyen istediği şeye inanır.
Tabii.
Ama şöyle bir durum var. Bu umutla alakalı bir şey. Bu dünyada çok kötü bir hayat geçirenler bu dünya bir sınav yeri diye düşünerek kendi ruhsal sağlıklarını koruyabilirler. Umutları sona ermez çünkü sonsuz bir hayatta iyi bir yaşam yaşama olasılıkları vardır. Cehennem de bir umuttur insanlar için. Şöyle bir umuttur.
Kötülük gördüğünün cehennemde yanmasını bekliyor.
Hani bana bunu eziyet edenler, bana bunu layık görenler, bana bu kötü hayatı yaşatanlar öte dünyaya gittiklerinde acı çekecekler. Bense acı çekmeyeceğim. Bu da yaşama tutunmak için çok güçlü bir neden oluşturur.
Hmm.
Hı hı, doğru.
O bakımdan cennet, cehennem, öte dünyanın varlığı, öte dünyanın bir hak etmeler ve cezalandırmalar sistemi olması hikayesi modern insanın hayatı için de çok değerli bir yapılanma. O yüzden muhtemelen Ahmet Arslan şey diyor, din olmadan toplum olmaz.
Toplum olmaz.
Güzel final oldu. Benim de cehennemin olmasını istediğim kişiler var.
Belki sen de birilerinin için cehennemde <laughs> olman gerek.
Belki de birileri de sana diyor direkt
<laughs>
Belki de.
cehenneme gitsin.
Ama ben yani küçük insanlar demeyeyim. Yani bizim gibi insanlar değil. Toplumsal anlamda kötülük yapmış insan.
Çevresine az etkisi olan insanlarla çevreyi çok fazla etkileyebilen insanlar arasında bir fark var.
Aynen. Toplumsal
Var evet.
<laughs>
toplumsal ve tarihi anlamda çok büyük kötülükler yapmış insanlarla ilgili böyle düşünmüşlüğüm var. İnşallah cehennem vardır diye. Herkesin vardır bence böyle düşündüğü kişiler. O zaman bölümü kapatalım.
Kapatalım bakalım.
Teşekkür ediyoruz Zafer abi.
Rica ederiz.
Teşekkür ediyoruz Cem. Teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Lütfen siz de yorumlarınızı yapın. Beğenilerinizi eksik etmeyin. Yeni bölümlerde görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.